Nasıl ezberliyorsun Kur'an-ı Kerim böyle? Kabartma yazıyla mı?
Evet hocam.
Hadi bir oku bakalım Emre'ciğim, nasıl okuyorsun? Hadi bakalım. Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum gayrel hakkı ve la tettebi'u ahva'a kavmin kad zallu min qablu ve zallu kethiran ve zallu an sevâ'is sebil.
Nasıl yazıyor? Burada ne yazıyor şimdi Emre?
لبئس ما كسبوا
Ben burada göremiyorum bunu. <laughs> Nasıl yazıyor burada? Sen onu elinle nasıl anlıyorsun orada onu?
Hocam soldan sağa okuyorum.
Soldan sol. Ama ben şu anda hani ben normalde Kur'an-ı Kerim okuyorum ya bakarak.
Evet hocam.
Yani burada Kur'an-ı Kerim yazmıyor. Sen bunu nasıl kodluyorsun onu anlamıyorum yani.
Hocam şey yapmışlar, öğretmişler hocam.
<laughs> Canım benim, çok tatlı ya.
Yapmışlar, biz öğrendik.
Şeker. Şimdi sen bize çok vaaz ettin Emre.
Ne zaman?
Güzel.
Yani halinle. Ey gördüğünü zannedenler. Siz bak Kur'an okumuyorsunuz ama ben Allah'ın kelamını okuyorum diyorsun. Anlayan anladı be Emre be. He? He?
Ben anlıyorum.
<laughs> Çok tatlı ya. Şeker şeker. Allah sayılarınızı arttırsın.
Amin.
Kapat.